Arkadaşlar kanaldan herkese merhaba. Ben Murat Temiz. Bugün eee, başka bir geri dönüşüme gittim. Böyle çuval çuval koli koli ampuller vardı. Normal nasıl söyleyeyim size, tombul ampuller, bunların daha büyükleri, sanayi ampulleri falan filan. Ben işte gittim, bu gördüklerinizi aldım. Bunlar hatalarını birçoğunu biliyorum zaten. Şöyle sıfır olanları çıkardım birkaç tanesini. Hatta şunları da test ettim. Çalıştırdım. Şimdi arkadaşlar fişimiz bu da sokulu. Hatta şimdi size ee, yani dur arkadaşlar, önce ben size hatta çalışanı önce bir gösteriyorum. Çalışanı. Bunlar çiçekli pervaneli. Fişimiz sokulu. Bu şekilde çalışıyor. Şimdi arkadaşlar bunlar çalışmıyor. Bunlar çalışmadığını biliyorum zaten. Şöyle bir tanesini deneyelim. Bunlar e, otuz altı wattla çalışıyor. Fişe sokuyoruz. Çalışmadı. Fişimi soktu zaten, çalışmadı. Bunların arızaları arkadaşlar herhalde fabrika hatası diye düşünüyorum. Şu ya da bu. Ya bu ya bu. Kabloların bir tanesi takılı değil. Ama ben ne yapıyorum? Bir tanesini çıkarıyorum. Bu arada düğün var arkadaşlar. Yani düğün deyince asker eğlencesi var. Bunun su kablosu takılı. Muhtemelen burası takılı değil. Deneyip bakacağız şimdi. Pense yardımıyla. Herhalde takılı değilmiş. İkisi bir mi takılı anlamadım arkadaşlar. Bunu böyle söktüğüme göre. Şimdi bir tanesini açayım şöyle. Bu ideal sayılıyor. Kablolarımız sağlam herhalde. Ve bunu yan tarafına takıyorum. Bunu da şu uca. Ben bir taneyi taktım. Şimdi artı ya eksi herhalde bu. Diğer kablomuz da şurada yan tarafında. Yardımıyla şöyle bastıralım. Çıkmasın. Şimdi takıyorum. Şimdi fişimizi sokuyoruz. Bu şekilde çalışıyor. Gayet de ideal çalışıyor. Arkadaşlar bunlar arızaları sanırım bu şekilde. Kimlerin ee, kimlerin ledleri patlak olabilir ama benim tahminim hep bu şekilde. Çuval çuval ampul arkadaşlar. Hatta şuna bakmak istiyorum. Bu neymiş? E, herhalde kumandalı ampul. Bakalım sizinle. Çalışıyor mu çalışmıyor mu bilmiyorum. Sokuyorum fişe. Çalışıyor. Hatta elinde kumandası da var. İçinde pilini baktım ama e, şu anda kapatmıyor. Muhtemelen bunun ya pili bitik ya da bir kumanda lazım bize başka. Bir tane şurada var arkadaşlar. E, kumandalı. Şu kumandaya bakmak istiyorum ama pili sağlam mı bozuk mu bilmiyorum arkadaşlar. Evet. Kapattı. Kırmızıya basıyorum.
Ya kırmızı tuşumuz basmıyor. Ha, kapattım. Şey, açtım pardon. Kapattım. Biraz sert basmak lazım. Mesela ben herhangi bir tuşlara basmak istiyorum. Arkadaşlar ya kumandamızın pili zayıf, çekip almıyor fazla. Mesela değiştirdim. Bu pembe mi nedir bilmiyorum ama harekette basmak istiyorum. Burada F D yazıyor. F D'ye bastığım zaman yavaştan hızlanıyor. İşte bu şekilde bir şey arkadaşlar. Mesela ben sabit yanmasını istiyorum. Kırmızı diyelim. Şu an kırmızı bilmiyorum ama hele bir su takalım daha iyi anlarız. İşte tekrar takalım. Şimdi daha iyi anlaşılıyor. Evet, şu anda sabit yanıyor. Değişiyor. Mesela ışığını kısmak istiyorum ben. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Kısıldı. İşte bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi mesela şurada kutu içinde var. Deneyelim sizlerle. Bunun kapağı yok. İnşallah buluruz kapağını. Hatta fişten çekelim, ne olur ne olmaz. Burada iki yüz yirmi volt var arkadaşlar. Elinize geçerse dokunmayın buralara. Vallahi havaya uçarsınız. Hatta şöyle açılmış araları. Bunları takıp bastırmak lazım ama neyse. Ben şöyle yapmak istiyorum. Sokuyorum fişe, size doğru çevirmiyorum patlamasın diye. Bak bu çalıştı direktmen. Arkadaşlar bu direktmen çalıştı. Demek ki bunda bir sorun yokmuş. Buna bir kapak bulacağız. Bunu, bunu saklayacağız. Arkadaşlar dediğim gibi buralarda böyle, hatta ben altında bunu gördüm zaten. Patlamış artık. Arkadaşlar burada göründüğü gibi yığın yığın ampuller var. Mesela bu naneyi yemiş. Şurası yok. Dediğim gibi hat kontrol edemem. Artık ne işe yarar bilmiyorum. Hep de bu şekilde göründüğü gibi arkadaşlar. Bu da çalışıyor. Neyse arkadaşlar, böyle bir videonun daha sonuna geldik. Hatta size bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle güzel ampullerimiz de var. Böyle artık ne diyorlar buna? Kaplumbağa mı diyorlar, ne diyorlar bilmiyorum da. Ama bu çalışmadı. Bunun çalışanı var. Bunu baktım, söktüm burasını. İçinde kartın bozuk olduğunu anladım arkadaşlar. Bunun kartı bozuk. Bunlar hatta şöyle bir şey zaten sıfır. Kutu içinde renkli renkli. Bu nasıl söyleyeyim size, şu etrafları benim elime geçen beyaz. Ee, otuz voltla çalışıyor. İşte o şekilde arkadaşlar, burada yığın yığın ampullerimiz var. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.